Programlarımızda da değil mi akşam şehitlerimizin anonsunu yapmak zorunda kalıyorduk.
Evet. Evet.
Her programda ne diyordum? Bunu unutmayalım. Mekanları cennet olsun şehitlerimizin, ailelerimizin.
Evet. Alışmayalım.
Evet, aman ille de alışmayalım. Bak alışmak çok kötü.
Evet.
Buna alışmayalım. Devletimiz ne yaptı? Alıştırmadı bizi. Gitti, değil mi? Operasyonlar, dağlar, orada burada inlerine girdi. Bak şimdi duyuyor muyuz haberleri?
Yok.
Heh.
Çok şükür.
Milletimiz, milletimizi alıştırmadan devletimiz bunun önünü geçti.
Evet.
Şimdi bak alışmak çok kötü. Fenerbahçe'de başarısızlığa alışıyorsun hocam.
Başarısızlığa alıştı. Evet.
Tamam mı? Bunun kadroyla, transferle, şunla bununla alakası yok.
Ve ben uzun sürede e, Fenerbahçe'nin eski günlerini, eski coşkusunu yakalayabileceğini sanmıyorum.
Fenerbahçe'de en büyük sorun ne biliyor musun sevgili kardeşim? Bak ben elli yaşındayım. Ben çocukken, yani on on beş yaşındayken Fenerbahçe nasıl bir camiaydı biliyor musun? Hüznünü iliklerine kadar hep beraber yaşardı. Sevincini iliklerine kadar hep beraber yaşardı. Şimdi Fenerbahçe'nin şahıslar yüzünden başarısız olmasını bekleyenler oluştu.
Evet.
Kendileri gibi düşünmeyen herkesi hain ilan etme modası çıktı Fenerbahçe'de. En büyük sıkıntı burada. Bir Fenerbahçeli, bir Fenerbahçeli Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isterken Ali Koç, Aziz Yıldırım hesabı yapmaması gerekir.